Hop diyorum hop. Hop diyoruz beyefendi hop. Duymuyorsunuz mu acaba? Kulağınızda problem var, ondan mı geldiniz hastaneye? Kime? Şimdi duymaz ki bu, anlatayım işaret diliyle. Kime bakmıştınız? Acaba kime?
Ya kardeşim hastane değil mi burası? Çekilsene ya.
Duyuyor ya lan bu. Şş, hastane hastane olmasın ama her yiğidin gönlünde bir hastane yatar sonuçta, o iş öyle olmuyor.
Arkadaşım senin kafan mı güzel? Çekilsene ya.
Ha yok, ben Almancıyım, konuşma ondan öyle. Çok karizmatik durduğunda farkındayım.
Tamam harika ama müsaade edersen ben geçeceğim.
Etmem. Çünkü önce arama yapacağım. Üstündeki bozuk paraları alayım. Ne kadar varsa hepsini çıkar.
Bozuk para yok kardeşim.
O zaman telefon alayım. Aa bak kaldırdın kollarını kendin.
Telefon ötmez.
Yok ya. Benden iyi mi bileceksin acaba? 7 sene bu işin eğitimini aldım ben. Telefon öter ve sende de var, hissediyorum ben. Bu tarafta yok. Ama neden arka cebinde olmasın? Kesin bu tarafta telefon.
Hayret bir çekilsene be kardeşim be öf.
Yok bu iş böyle olmayacak ya. Bunu yönetime yazacağım. Bana bir silah lazım .net yani. Bu kadar basit. Bu bip bipler nereye kadar acaba ya? Kimse korkmuyor bundan.
Özgür.
Fulya, senin burada ne işin var?
Dün söyledin ya bu hastanede çalıştığını.
Evet doğru ya. Burada çalışıyorum evet.
Bir açıklama yapmayacak mısın dünle ilgili? Gay olduğunu söyledin.
Ama hayatım sen her şeyi tamamen yanlış anladın ya.
Zorlama istersen, kulaklarımla duydum.
Hayır gerçekten yanlış anladın ya. Ya benim başka bir hesabım vardı o yüzden öyle söylemek zorunda kaldım. Yoksa alakası yok yani.
Ne hesabıymış?
Ya sen şimdi o güzel aklını böyle gereksiz şeylere yorma istersen. Yani senin daha güzel şeyler düşünmen lazım.
Mesela?
Mesela ikimizi düşün. Sen, ben, ikimiz baş başa. Hı? Ah! Ben tam şurada bir gülücük mü gördüm?
Hayır.
Gördüm, gördüm. Beni kandıramazsın.
Benim gitmem lazım, işim var.
Hayır, hayır. Fulya, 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 Fulya. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Hayatta bırakmam. Yani ben senin gibi güzel bir kızı hiçbir yere göndermem.
Göndermez misin?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Tabii. Sen şöyle benimle gelsene biraz.
Ya olmaz. Kızlara yalan söylüyorsun sen.
Ah, ben. Hiç olur mu öyle şey? Ben sana yalan söyler miyim? Hı? Hı? Aşk olsun.
Özgür, burada mı?
Ya bir tanem, kimsecikler yok, bir şey olmaz, merak etme.
Nerede kalmıştık dün gece?
Hatırlamıyorum.
Ah, ben sana hatırlatayım o zaman. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.